Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde çarkıfelek yapımını göstereceğim. Bu arada beni de hıçkırık tuttu, kusura bakmayın. Şimdi yapımına geçebiliriz.
Var mı?
Arkadaşlar şimdi şöyle çarkıfelek şey gibi dönen bir şey var. İçinde minik toplar var. Dönmesini sağlıyor.
Deniyorum.
Bir tane bundan lazım. Bir şöyle bir tahta, yoğurt kapağı ve bu menteşeydi değil mi baba?
Deniyorum.
Yok, çıt çıt malzemesi.
Çıt çıt malzemesiymiş. Şimdi biz o bunu böyle koyacağız buraya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu çiçek malzemesi değil mi baba? Evet arkadaşlar.
Şöyle tutayım ben, izleyin sizler de. Arkadaşlar şimdi böyle vidalarımızı aldık. Şimdi bu beyazı tahtamızın ortasına koyduk.
Babam ya.
Şimdi vidalayacağız sanırım.
Tut.
Baba arkasından çıkar. Değil mi?
Baba masayı deliyor. Masayı deliyor.
İndirmiyor mu o kadar?
Ha tamam.
İki köşelerinden tahtamıza vidaladık.
Oldu.
Bırak.
Arkadaşlar şu anda oldu.
Şu sprey bir dakika hızlı yapıştırıcıymış. Arkadaşlar bilginiz olsun.
Arkadaşlar.
Bastırma, bastırma, yapma.
Şimdi babam
Tamam.
Ya kardeşim.
vid- vidaları söküyor
Ya
Yapma aşkım,
babam.
ya. Ya sana ne ya, sen oynamayacaksın.
tamam tamam.
Babam vidaları söküyor çünkü o gösterdiğim dönen şey sığmıyor oraya sanırım.
Dur versene. Dur.
Arkadaşlar şu
Arkadaşlar bir de biz çarkıfeleğin ta kendisi olarak bir yo- yoğurt kapağı kullanacağız. Siz bu şekilde yuvarlak bir şey kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de peyip
bu eline yapışırsa bir şey olur mu?
Şu an babam yapıştırmak için şey yapıyor, tutkal döküyor.
İşe koyuyorum.
şöyle yapıyorum.
Şimdi spreyi de sıkacak.
Ay.
İş bana işi.
Bu hızlı yapıştırma işlemini gerçekleştirdiği için arkadaşlar. Bu arada kokusu biraz çok kötü.
Ya baba çok kötü kokuyor. <laughs> Ya baba çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde yapıştı. Gördüğünüz gibi tahtayı bile kaldıracak şekilde. Beni de hıçkırık tuttu, kusura bakmayın, sabahtan beri aynı şekilde.
Oo, çok güzel oldu vallahi ki. Biraz daha uzun olsaymış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an deniyoruz nasıl olduğunu.
Nasıl olduğunu göreceğiz.
Gayet de güzel dönüyor bence. Şimdi arkadaşlar yoğurt kapağını yap- yapıştıracağız.
Olmuyor.
Ay vidalayacağız, özür dilerim. Babam şu an vidalama işlemini gerçekleştirmek için başlıyor şu an.
Başlıyor. Oo, kadın.
Oo.
Kapat.
Arkadaşlar şimdi bakıyoruz oluyor mu diye. Sıcak silikonu getirmeme gerek var mı?
Ay.
Tamam.
Aa, yine yapıştırıcı kullanıyor arkadaşlar.
Özel yapıştırıcımızı yeniden kullanacağız. Hızlı yapıştırmak için.
Islı yapıyoruz. Arkadaşlar bir de şey yapmak için böyle dönme şeyini yapıyoruz. Değil mi? Evet.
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 Betül abla.
Ya da hadi acele, acelemiz var.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sıkıyorum.
Oo.
Yapıştırdık şu an.
Baba eline de mi geldi? Sık sık sık.
Yeniden bir sprey daha sıkacağız. Bu da daha da ekstradan güç veriyor.
Kurudu yani değil mi baba?
Şu an yapıştı mı?
Bir bakalım mı baba?
Şu an olmuyor bu ama birazdan olacak. Ve biraz kötü kokuyor arkadaşlar. Zarar ve- verebilir size. Arkadaşlar bunu yaparken birazcık beklememiz lazım.
on altı, on yedi, on sekiz, on...
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Bu arada çok zor. Yani olacak gibi değil.
Yo, büyüklerimizden yardım aldığımız için
Göster. Kamerayı bana bir göster, bu
Evet tamam, spreymiş.
oluyor.
bir ses var ama bilmiyorum. Şimdi yapıştırıyoruz. Bunu yaparken birazcık bekleyin arkadaşlar. Hemen yapışmıyor.
Baba bekleyeceğiz mi? Arkadaşlar bekleyeceğiz.
Bekle babam bekle. Almayın.
Güzel bir
Üf,
Bekliyoruz.
şekilde.
çürümüş domates gibi kokuyor.
Harbiden ha.
Arkadaşlar evet şu an.
Devam ediyoruz.
Kapağını
Devam.
Şimdi arkadaşlar kapağımızı bir deneyeceğiz nasıl oluyor diye.
Takalım bakalım. Oo.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet de iyi dönüyor.
Bakalım ne geldi? Ceza.
<laughs> Hiçbir şey.
<laughs> Evet arkadaşlar tam da böyle olacak.
yapmamız lazım.
İki dakika sonraki.
Arkadaşlar şu, şu an devam ediyoruz denemelerimize. Şimdi arkadaşlar kapağı da e, bu şeye yapıştıracağız.
Oo, gitti. Ay arkadaşlar.
Yapıştırıcımızla. Şimdi bakalım yapışacak.
Mı arkadaşlar, ama spreyi nasıl sıkacağız? O da önemli arkadaşlar.
Şu an babam bir şey koyuyor. Yapıştırıcı koyuyormuş. Şimdi sprey sıkacağız daha iyi olması için. Şimdi direkt yapıştırıyoruz.
Dur dur dur.
Şimdi yine sıkıyoruz arkadaşlar.
Üf. Buradan çıkıyor. Ağzı çıkıyor.
Yapsam.
Arkadaşlar şu an e, güzel olmaya başladı.
Yanma yanma baba.
<laughs> Arkadaşlar şu an
Tamam.
Bence sıkalım.
yapıştırıcımız çok iyi tutmadığı için e, şimdi vidalayacağız. Bakalım nasıl olacak diye.
Arkadaşlar şimdi babam vidalıyor.
Deneme yanılma olduğu için çok fazla deney yapıyoruz bu konu hakkında.
Çıktı baba, devam et.
Ama dönecek mi? Bu da ama küçüklerden.
Arkadaşlar güzel bir şekilde dönüyor.
Bence sıkmamız lazım. Bence sıkmamız.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar vida da olmadı çünkü şu
Sıkıyoruz.
Oldu oldu oldu. Sen ne yapıyorsun?
ha vida olmuş ama şu dişliye değmediği için bu sefer de bunu ayır, ay- ayarlayacağız. Şimdi şu köşelerden vidalıyoruz. Orada çarkın yerleri olacak.
Yapma şunu ya.
E bunun kapağını kapatsanıza.
Başla.
On dokuz, on yedi, sekiz,
Dur yok. İki tane atıyor ya vida.
Dur oğlum.
on, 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 on. Yedi, on, bir, on.
Dur Alparslan dur. Baba şu an çekiyor.
Çek. Çek kapat dedi. Çek.
Dur. Üf, Alparslan.
Bu olmuyor.
Alparslan elini çek.
Küçüklerden çekersek bozuluyor değil mi baba?
Aha küçüklerden çekmeyeceğiz. Büyüklerden çekeceğiz.
Hı.
Ha?
Başla.
Yavaş oldu da işte baba bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi
Çek dur bakalım. Dur. Elini çeker misin?
güzel bir şekilde dönüyor. Şu büyük uzun vidaları da arkadaşlar tutup böyle çevirebilmek için yaptık. Rahat bir şekilde çevirelim diye. Arkadaşlar şimdi bir tane mastik şişesinden, siz bunu pet şişeden yapsanız daha iyi olur. Çarkın ağzını yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde kardeşimin ödeviydi bu. Artık bununla bir şeyimiz kalmadı. Biz de bura, bur, e, buraya çarkın şeyini yapıştırıp böyle uzatacağız buraya doğru.
E, kalmıştı ama bir şey olmaz.
O yüzden bunu yaptık. Arkadaşlar şu an deniyoruz. Gördüğünüz gibi bir mastik kutusunun e, uç kısmını kestik ve sivrileştirmeye çalıştık.
Döndüreyim mi?
Şimdi bu şekilde oluyor ama bunun ayarını yapıyoruz.
Döndüreyim. Oo güzel oldu.
Bak şu an çok güzel oldu. Biz ucunun ince olan yerini koyduk çok sert kalmasın diye.
Baba şöyle mi çevir?
Hiç üşenmiyorsunuz mu?
Gördüğünüz gibi şu an gayet de güzel bence.
Bence güzel oldu.
Arkadaşlar şu an yapıştıracağız. Hazır ettik.
Nasıl ettik arkadaşlar? Hadi hadi.
Şu şekilde
Ay dökülmesin.
Ya dökülüyordu az kalsın ha.
Dökülmesin.
ayarlayarak yapıştırıyoruz
Ay
Allah senin
arkadaşlar.
dökülmedi, dökülmedi, dökülmedi.
cezanı vermesin.
Elime yapıştı da.
Aa, elime de yapıştı. Oo. Aa,
Şu ince kısmının sert durmaması için ee, çarkın üstüne getiriyoruz. Şimdi de güçlendirmek için sprey
elime yapıştı.
Ya çıkar
sıkacağız.
Baba, kağıt elime yapıştı.
çıkar çıkar elinden.
<laughs>
İşte.
Bu tarafını da yapıştıracağız arkadaşlar. Hepsini bir anda yapıştırmadık.
Kardeşim çık, çıkar mısın?
Şimdi bol bir şekilde sıkıyoruz arkadaşlar güçlendirici spreyi. Gördüğünüz gibi koyu olan her yer sprey şu üstü falan.
Vallahi çıkar.
Biraz bekleyin ki iyice tutsun, iyice kurusun.
Bak o taraf oğlum öyle değil ya. Şöyle çevir burayı. Dur.
Şöyle. Çevireyim mi? Çevireyim mi?
Çevir.
Dur ama bak bak bir kere bir ben, ben çevireyim. Ben, ben bir çevireyim.
Bu tarafa yok yok.
Ha anladım.
Yani bu tarafa güç almak istiyorsan bunu değil şunu tutacaksın.
Anladım.
Arkadaşlar bu şekilde dönüyor. Bence çok daha güzel oldu yani. Arkadaşlar şu an çarkın kartlarının boyunu ayarlıyoruz. Kalemle bir ölçüm yaptı babam. Şimdi de buradan noktalarla, çizgilerle birleştireceğiz.
Bir
Ve kartonları oraya koyacağız ve üstüne de kağıtlarla yapıştırıp istediğim zaman çıkarıp istediğim zaman da e, yeniden yerine koyabileceğim.
Biliyorum biliyorum.
Şu şekilde ben size gö- göstereyim.
Aa.
Lazım olmayan bir kartondan da yapabilirsiniz bunu arkadaşlar.
Ama var ya çok uğraştırıyor ya. Hızlı yapıştırıcı falan yok ya.
Hızlı yapıştırıcı var.
Tamam da e, izleyen takipçilerimiz takipçilerimizin yapıştırıcıları yoktur belki de.
Şimdi keseceğiz arkadaşlar.
Ha?
Vardır.
He? Ama hızlı yapıştırıcı böyle.
Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, babam şimdi e, tükenmez kalemle kağıtların boylarını ayarlıyor. Şu an ayarladı bazılarını. Şuradan da gözükmüyor herhalde. Yine de aa, şöyle küçücük bir yere gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki aa babam elini koydu oraya.
Evet arkadaşlar, babam şu an yaptı. Tam göremiyorsunuz olabilir, ışık yok ama arkadaşlar güzel yaptı. Aralıklar koydu böyle kağıtla. Şu an bitmiş hali. Bunu vidalayıp geri geliyoruz arkadaşlar. Yani çevirelim.
Arkadaşlar şimdi biz gelişi güzel bir çarkıfelek yaptık. Şuradaki çizgiler e, seçenekleri falan koyacağız. Her bir araya yaptık bu çizgileri de. Şimdi bir döndürelim.
Ama nasıl alacağımızı bilmiyoruz. Hop, bakayım.
Bence güzel, güzel dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bunun bir yönü var bu arada. Diğer tarafa çevirirsek kırılabilir. Dediğim gibi gelişi güzel oldu.
Çevireyim mi bir daha?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yaptığımız her şey gelişi güzel. Yani kırılabilir, bozulabilir. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok sevinirim. Güle güle kullanın.